Galiba. Çünkü oğlum imkansız ya. Buradan içerik çıkartanlara var ya saygım 300. 1,5 saat bunu izleyip buradan klip alıp
General Mason Tamam.
Mason Power bulunacağım. Lütfen benim için aşk şarkısını açabilir misiniz? Lütfen.
Tabii ki. Tabii.
Şu an yayından gidip geliyor.
Sen hacker tutacaksın. Eren'cim senin durumun var zaten. 5-10 tane hacker tut.
Evet.
O 5-10 hackerla önce sistemini düzelt. Sonra o hackerlar beni de desteklesinler. Bu yayınımı korumaya alsınlar. O şekilde onları çalıştır kendi yanında.
Ajdar Bey
girene bak. Ajdar'ın yarra guest olarak yayına katıldı.
zaten şirketimde şu an 3 tane hacker var ama şöyle bir şey bunlar.
3, onu 6'ya çıkar. Onu 6'ya 10'a
Evet.
Burada çok sakinler.
çıkar yani.
Diyor ki ses kaydı Yargıcımız diyor ki ses kaydındaki bir tarafını yırtan zat kimidir?
Ben, o benim. Ben ona bağırıyorum.
Oğlum bu
Geliyorlar. Şey
Her derde deva.
hayır. Yok mu? En popüler yayın hangisi acaba? Ajdar'ın kanalda bir ara şeyler vardı ya. Millet böyle Fransa'dan arkadaşıma sana selam yollattım Ajdar falan diyor. Çocuk böyle götten Fransızca sallıyor. Fransız falan düz Türk yani belli. Uykusunda Ajdar diyen arkadaşım.
Sayın Putin.
Beyaz Ontur diyor ki abi yazdığımı gördün mü abi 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 abi.
Hadi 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 dur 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 gördüm gördüm.
Ya bu anasının amını siktiğimin köpeği nereden çıkıyor böyle? Namusunu şerefini siktiğim, zürriyetini ölülerini siktiğimin orospu çocuğu Thomas Musk.
Thomas Musk.
Ben de mühendisim. Benim de mühendisler günümü kutlayabilirsiniz.
Sen ne? Senin mühendisliğin batsın. Sen ne biçim mühendisin? Sen hırsızsın.
<coughs> Ajdar Bey böyle demeyin ama hiç yakışık almıyor.
Oğlum ailecek takmışlar Ajdar'a.
Ama hırsızlık yapıyorsun. Ayıp.
Ama ben
Benim YouTube paralarımı çabuk geri veriyorsun. Kim çalıyorsa sizden acil acil geri verin.
tamam, sizin bugüne kadar size yaptığımız borç ne kadar acaba?
Çok fazla. 500 tresentilyon dolar.
Trilyon trilyon dolar.
Yes, 162 sıfırla. Bunu vereceksiniz.
Oh my God.
162 sıfırla. Bunu
Abi işte hiçbir yapay zeka bunu craftlayamaz.
162 sıfırla. Bunu vereceksiniz.
Oh my God.
Oh my god. <laughs> Bir yıl önce mi? İnanılmaz lan.
Sesi geliyor kuzu, yine geliyor.
Ajdar Büyük Mahkemede Thomas Musk karşılaştırması.
Sanki dizi gibisin, en heyecanlı yerinde reklam oluyor.
Abi Shinjuku Bey çok fena bu arada, bir şey değil mi?
Beyaz Onti diyor ki tamam abi iyi
Japonya'dan.
Genel müdürünüz
yayınlar.
Meazoncum.
paranın tamamını teslim aldığını söylüyor, doğrudur.
Ben Genel Müdür Bünyamin Bey'i bağlıyorum. Ajdar Bey, sizi çok seviyorum.
Teşekkürler, çok teşekkürler.
Gerekli girişimleri de yapacağız.
Fenerbahçe'nin benim adıma geçme durumu ne zaman olur?
Benim gönlümde yatan, biliyorsun bizim bir efsanemiz Alex vardı.
Evet.
Biz Alex'in heykeli diye aslında Yoğurtçu Parkı'nda senin heykelini yaptık. Kimse farkında değil. O heykele dikkatli bakarsanız aslında o Alex değil, Ajdar Anık'tır. Senin heykelini diktik ve Fenerbahçe Spor Kulübü olarak bütün maddi, bütün tarafınıza hepsini, bütün haklarını teslim etmemiz Şinşuki Bey'in talimatında
O zaman o heykeli yeniden yapmanızı dizayn, yani yeniden dizayn etmenizi istiyorum.
evet,
Çünkü o heykeli ben gördüm.
Neyse
O heykelin üzerinde şort mort var.
restore edeceğiz.
Bende şort yok yani. Bir Ajdar heykeli olacaksa doğrudan Ajdar heykeli olsun o.
Şu.
Aslında o şort da değil. Heykeltıraş arkadaş orada biraz kusurlu bir iş yapmış. Boxer'la yapmış. Biz onu şorta çevirdik. Fenerbahçe camiası ikinci Alex'ini sizinle yaşayacak. En kısa zamanda tarafınıza bildireceğiz. Ben şimdi Yapı Kredi Müdürümüze Bünyamin Bey'e aktarıyorum.
Tamam.
Alo, Bünyamin Bey.
Alo. Sesim.
Merhaba Bünyamin Bey, hoş geldiniz. İsim ve soyad olarak belirtir misiniz?
İyi akşamlar. Efendim ben Bünyamin Gezginoğlu.
Buyurun.
Şimdi ben Deniz Yapı Kredi Bankaları'nın genel müdürlüğünden, bölge müdürlüğü değil, dikkat edin, idari tüm şubeler genel müdürlüğü.
Evet.
Bu kapsamda paralarınız tarafımızca teslim alınmıştır.
No, pil bitiyor. Şarja tak.
Bilginize sunuyorum.
Ne kadar para geldi size?
Şu anda bizde tamı tamına 600 Googleplex miktarında bir para da bizde tam
Oğlum en komik şey ne biliyor musun? Ajdar her şeyin farkında değil.
bilginize sunuyorum.
Ne kadar para geldi size?
Şu anda bizde tamı tamına 600 Googleplex
<laughs> Google Flex mi? <laughs> Nasıl? Google sayısı kadar mı?
miktarında bir para teslim edildi.
Google Flex, god damn a lot of money man.
Bu şey tarafından, Şişko Beyler tarafından gelen para mı?
Şişko beyler.
Evet, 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 evet.
Tamam. Tamam, peki.
Mahkemenin irtibatı neticesinde de yüksek ihtimalle önümüzdeki günlerde bizde açık olan hesabınız üzerinden paranız teslim edilecek.
Evet.
Bu konuyla ilgili bilgi veriyorum. Bizzat ben ilgileniyorum. Paranızı teslim etme benim sorumluluğum altındadır.
Siz nerede, hangi şubedesiniz? Sizin yeriniz ne tarafta?
T.
Efendim ben bütün şubelerin
diyor ki bir Googol, bilinen evrenin 1072 ile 1087 arasında olduğu tahmin edilen temel parçacık sayısından daha büyüktür.
genel müdürlüğündeyim. Müdürüm, sabit bir yerim yok. Ben genelim.
Tamam.
<laughs>
Anladım. Yani muhakkak bir vardır. Bir genelden genelden dağılım yapıyorsunuzdur da söylemek istemiyorsunuz herhalde.
Biz gerekli detayları Şinşuki Beylere ilettik. Tarafınıza teslim edeceğiz.
Tamam, o zaman bana Instagram'dan Instagram adresim Ajdar alt tire The World Star, oradan bir bağlantı içinde olun.
Moskova 20 ay teşekkür ederim. Hoş geldin.
Evet.
Yani ben size ulaşmak istediğimde ulaşayım.
MSN'iniz, acaba MSN kullanıyor musunuz? MSN'iniz var mı?
MSN bir zamanı geçti. Yani hani Facebook'tan konuşmak istiyorsanız Facebook var.
MSN'iniz <laughs>
MSN
<laughs>
zamanı geçti. Yani hani Facebook'tan konuşmak istiyorsanız Facebook var.
MSN'iniz
Zepo diyor ki Bünyamin Bey.
Dayanamadım amına koyayım.
Paşam merhabalar. Akşamleyin, yani daha doğrusu saat 6'da
<laughs> MSN geçti, doğru diyorsunuz da ben eski kafa bir adamım, kusura bakmayın o yüzden.
Yani MSN kalkalı yıllar oldu. Siz şey yapın. Instagram artık kullanıyoruz. Hani o MSN'de yazdıklarımızı artık Instagram DM'den yazabiliyoruz.
Evet, evet.
Ajdar alt tire The World Star. Bakın Ajdar alt tire The World Star Yapı Kredi hesabınızdan gelin. Oradan yazışın benimle.
Tamam efendim, ben teşekkür ediyorum, huzurlarınıza ayrılıyorum. Sağ olun, var olun.
Tamam, Bünyamin Gezginoğlu, Yapı Kredi İdare Tüm Şubeler Genel Müdürlüğü.
Evet, evet,
Gerçek olamaz ya.
Evet, kendisine teşekkür ediyoruz.
evet, evet.
Rakamı tekrarlayalım.
Bu gerçek olamaz oğlum ya.
Rakamı tekrar Şenşiki Beylerden aldınız.
Şimdi efendim rakam tam olarak 603
Oğlum bu böyle bir şeyin gerçek olabilmesi için Ajdar'ın dünyadaki en iyi aktör olması lazım. Hani kimse yoksa bunu bir sene boyunca yapamaz. Ya delusional ki büyük ihtimal öyle ya da dünyanın en iyi aktörü. Altan hoş geldin ya Altan be.
Googleplex kadar bir tam olarak 603 Googleplex kadar bir oran.
<laughs> Not alıyor evde.
Dolar bu, dolar değil mi?
Tabii, tabii.
600 Google Play, 603 Googleplex dolar. Tamam.
603 ama eğer isterseniz biz onu düz hesap yapalım. 603'ünü bize bahşiş bırakabilirsiniz.
Onu sonra konuşacağız sizlerle. Çünkü siz yıllardır bu suç örgütünün içindesiniz Yapı Kredi olarak. Benim hesabıma düşmesi gereken para sizin vasıtanızla çalındı. Siz burada bir suçunuz da var sizin. Neden benim paramı çaldırdınız?
Benim mi?
Böyle bir şey yapmamanız lazımdı.
Ben yoktum. O zaman ben yoktum. Ben yoktum. Lütfen.
Görevi
Lütfen ben yoktum.
ne zaman devraldınız?
Efendim ben geleli daha 4 ay olmuş.
Ha, yeni geldiniz. Peki. Peki Bünyamin Bey, bekliyoruz.
Benden öncekiler bu işi yaptığı için Ali Başkan talimat verdi, beni atadı.
Ha.
Bu para zaten sizde durduğu her saniye faizi geliyor size. Onun için onunla yetinseniz bile o bile 3
Sizin faizlerle 4 tane çocuk okuttum, ellerinizden öper, evlendirdim
<laughs> Oğlum herif nerede? Oğlum.
ikisini. Allah razı olsun.
Maşallah.
No. Aa, internete bağlan. Lan amına koyayım.
Kontrol dışında bir takım.
Ne oldu?
Kontrol dışında bir takım faaliyetlerde bulunurdu. Hatırlıyorsun.
Evet biliyorum, evet.
Evet. Şimdi Sinem Hanım buradadır. Öncelikle Sinem Hanım'la bir başlayalım.
Lor kaçtı oğlum ya. Gitti.
Kalemim düştü Allah
Vakıfbank'ın genel müdürü gitti.
Teşekkür ederim.
Efendim Sayın Hakim Ajdar Bey, herkese selamlar.
Evet selamlar Sinem Hanım, hoş geldin.
Selamlar, hoş geldiniz.
Nasılsın canımın içi, iyisin inşallah.
İyidir, çok sağ ol, çok teşekkür ediyorum Sinem Hanım. Siz de iyisiniz.
İyiyim canımın içi, telefonlarımı arıyorum arıyorum açmıyorsun.
Sinem uykudayımdır, şudur budur, çok yoğun geçiyor. Geçen yayında bile uyumuştum.
Ajdar Bey özel konu konuşuyorum mahkemede.
Yani
Aa, evet.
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 Evet, çok yoğun olduğu için ondandır.
Kırgın birazcık Şişükü Bey bana, o yüzden telefonlarımı açmıyor.
Şimdi Şişku Bey, biz Sinem Hanım'la belirli bir süredir neredeyse irtibatımız kesildi bu şeyden dolayı biliyorsunuz. Onun cip takılması, programlara çok dahil olması falan. Neredeyse bir aydır kopuk bir durum var.
Bir dakika, ben bunu kabul edemem Sayın Yargıç, lütfen. Bu adam benim canı gönlümden sevdiğim beşik kertmem, bu botokslu karı benim elimden alıyor bunu.
Ya
Buna müsaade edemiyorum.
Yok yok, hiç kimseyle benim bir bağım yok.
Bülent Ersoy niye geldi?
Kimseyle benim bir aşk sevgili olma durumum yok. Rahat ol, tamam mı Bülent Ersoy?
Sen şimdi yani bunda ne buldum bende olmayan anlamıyorum ki, bende fazlası var.
Biliyorum fazlası var, Bir de üstüne birazcık hırsızlık ilave ettik mi tam Bülent Ersoy çıkıyor ortaya.
Evet, fazlası var, Tam yani dolu dolu gerçekten.
Evet.
Seni kimseye yar etmeyeceğim, bunu bil, bunu bil.
Tamam
Ay Şişku Bey, alın şunun sesini duymak istemiyorum.
Bülent abla, Selçuk Bey söz hakkı vermeden konuşmayın dedi. Lütfen Bülent abla, Ajdar'ın gözlerinin içine bir bakar mısın?
Sana diyor ki abi ben gözümü kısıp bakıyorum yine bir şey anlamadım, yetişemedim.
O seni bırakıp da bu botokslu karıyı alır mı?
Oğlum burada
Ve canımın
inanılmaz bir lore var. Hani böyle bir hikaye olamaz amına koyayım.
1 milyon euro ceza.
Bu ilerleyen zamanlarda başkaları da General katılmış, Thomas Musk katılmış.
Var. Yok bunu yapacaksın korkuyla, suçla kimse bir yere varamaz.
Söz hakkı istiyorum. Söz hakkı istiyorum.
Tabii ki buyurun.
Ajdar Bey, ben sizin buraya gelmenize karşı değilim. Bakın, sizin adınız geçtiği zaman...
Bu nasıl bir yayın ya?
Bana NATO'dan bildiri geldi. Ajdar bu ülkeye çıkmayacak dendi.
İşte siz de orada kendi ülkenizde aynen Mehmet Bey gibi koruyun. Siz de orada diyeceksiniz ki
Abi Ajdar'ın bunun gerçek olmadığını bilmesi lazım yani. Bunu